Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle GTA Online'da yeni araba modifiye edeceğiz. Uzun bir süreden sonra video atmadık tabi. Evet, başlayalım. Araç 195 milyon zaten. <laughs> Yani ucuz da yaptırması biraz pahalı olacak. Kötü de yapabilirim, bilmiyorum. Ananız nasıl oğlum? Vay be. Bu videoda biraz bedel ödeyeceğiz. Hadi bakalım. Aracımız böyle oldu. Çok göremiyoruz ama bir ne oluyor burada? Ha. Bu olsun. Bu güzel.
Dressed up.
Bu ne? Arabayı full dolduracağım ya. Ne varsa çok değişik bir araç yapacağım ya.
We got some under that bonnet, ain't?
Biraz güç ekleyek. Şimdi <laughs> böyle yanlardan çıkıyor da bu sefer yanlardan yani ikili egzoz çıktı, çift egzoz. Olmaz. Bu güzel ya, şu mavi detaylar falan. Bu ne? Ha şey, far. Tamam, yaptık. Bu ne? Allah işte değişiklik olmadı ama şunu ekleyelim. Şu anda çok kötü bir araç oldu bu arada.
That's what you was looking for.
<coughs> Cidden çok kötü bir araç oldu. Yani oha. Yavaş yavaş pavyona dönüyor. Sadece kırmızı alır. Hadi bakalım.
That's a beautiful thing.
Yok, bu güzel. Direksiyon. Zincirli çıktı. Güzel. Ön eklemeyeceğim. Arabaya basmayacağım çünkü çok zor görünüyor öyle. <coughs> Oha, bunu ekleyebilirim. O bu da güzelmiş. <coughs> Bu da güzelmiş. Yok. Bu güzel.
It's artwork, ain't it?
Bunu ekledim. Ondan sonra bunu da şey yaptık.
Oğlum. Böyle olsun. Kırmızı olsun. Sonra <clears throat> biraz hızlı modifiye ediyorum da arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. O anla. Çalamıyoruz niye? Bu kalsın böyle. Yok satma. Ha o yan, ha o şeyler. Ha. Nasıl bir spoiler ya? Hepsi çok kötü. İlk bunu yapıştıralım. Sonra çok bir şey değişmedi. <laughs> Kanka lan neden motor gücü çok az? Allah be. Maşallah. Aslında arada kendimizi de görmemiz lazım bir yandan. <clears throat> Yani böyle yapınca hiç önümüzü arkamızı yani şeyleri yapamıyoruz. Ananı
You want turbo? You got turbo.
ne buldun? Disiplin mi? O ne? Vallahi abi diye. Helal lan sana. Vallahi abi. Oğlum gelirdim ki şey olsaydı. Tamam da sen şey demedin.
Don't she look pretty?
Geldim arkadaşlar.
Bence siyah olsun ya. Yok, aynı siyah olsun ya. Hop böyle de kararttık camları. Turboyu takmışız. Tamam, şu renklere geçelim bir de. <coughs> Oha, güzel olmuş lan böyle. Metalikten ve o kırmızı da bir ayrı bir şey veriyor ya kırmızı böyle, ne bileyim. Yani bir şey, kırmızılıkta bir şeylik var. Pembe olmaz. Abi yeşil de farklı bir şey veriyor bak. Bir tane film karakteri vardı, onun aracına çok hafif benziyor. Oğlum içi siyah, pardon, dışı siyah, içi de kırmızı. Güzel. <coughs> Tam istediğim araçlardan. Bu alttaki neymiş ha? Bitti. Allah abi 2-3 milyon harcadık arabaya. Araçta vallahi verilerimi üf. Dur, arkasını çok merak ediyorum. Allah be. Oturabiliyor musun? <coughs> Oturabiliyorsundur ya. Evet evet. Ya çünkü o arabaya kimse binmediği için binemiyorum ben. Hemen şunları da kapatalım. Şunu da hemen garaja götürelim. Yolda ezberledik. <laughs> Ya ben 2-3 tane daha araba yaptım. Hatta bayağı bir yaptım. Size şimdi garajımı da göstereceğim. Yani onu da artık sonraki videoya göstereyim ya. O garajı videosunu.
Gidiyoruz tabi. Can sanki biraz kötü oldu ya. Ama bilmiyorum. Yaptık bir şeyler. Anan anan anan. Birinci katta yer yok ya. Full 1 ile 3 ile 4'ü doldurdum. Tek 2 kaldı maşallah. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.